Uçak numarası M H üç yüz yetmiş. yedi yüz yetmiş yedi tipi bir Boeing yolcu uçağı. Kuala Lumpur'dan kalkıyor. Pekin'e gidecekti. Uçak gökyüzünde süzülürken kimse bu yolculuğun dünyanın en büyük havacılık gizemlerinden birine dönüşeceğini tahmin etmiyordu. Ancak saat gece sıfır iki on beş sularında uçak radardaki izini kaybetti ve bu iz kaybı yıllar boyunca yanıtlanmamış soruların başlangıcı oldu. Toplamda iki yüz otuz dokuz kişi vardı. iki yüz yirmi yedisi yolcu, on ikisi mürettebat. Hepsi sıradan bir uçuşun yolcularıydı. Kalkıştan sonra her şey rutin ilerliyordu. Ancak uçak Malay Yarımadası'nın batısındaki Malakka Boğazı üzerindeyken bir anda transponder ile irtibatı kesti. Bu bilgi havacılık açısından korkunç bir işaretti. Çünkü teknoloji ve sistemler kaybolmanın bu kadar sessiz olmasına izin vermeyecek kadar gelişmişti. Araştırmalar ilerledikçe ortaya çıkan gerçek şuydu. Uçak ya bilinmeyen bir rotaya sapmıştı ya da sistematik bir müdahale söz konusuydu. Uçak kaybolduktan sonra dünyada en büyük ve en kapsamlı aramalardan biri başlatıldı. iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasında üç yıldan uzun sürede yüz yirmi bin kilometre kareden fazla alan tarandı. Ama artık kullanılmayan enkaz parçaları dışında anlamlı bir kanıt bulunamadı. iki bin yirmi dörtte İngiltere A B D merkezli deniz araştırma şirketi olan Ocean Infinity, No Find No Fee yani bulamazsak ödeme yok modeliyle yeni bir arama teklif etti. Malezya hükümeti bu teklifi kabul etti. Şubat iki bin yirmi beşte arama resmi olarak yeniden başlatıldı. Ancak Nisan iki bin yirmi beşte mevsim koşulları uygun değil denilerek geçici olarak durduruldu. Bu olay yalnızca teknik bir aramanın ötesinde hala yarım kalmış bir travma hikayesine dönüştü. Nerede? Sorusu on bir yılı aşkın süredir cevapsız kaldı. Bu cevapsız soruların ve bitmemiş bir hikayenin görsel kodu haline geldi. Eğer uçak bir gün bulunursa sadece teknik bir keşif olmayacak. Uçağı kaybeden bütün sistemlerin, izleme mekanizmalarının ve uluslararası işbirliklerinin yeniden sorgulandığı bir dönüm noktası olacak. Ve eğer hala bulunamazsa M H üç yüz yetmiş sadece bir uçuş numarası olarak kalmayacak, kaybolan güvenin, kaybolan bir çağın hatırası olarak kalacak. iki yüz otuz dokuz kişi, iki yüz yirmi yedisi yolcu, on ikisi mürettebat. Hepsi bir sabah uyanmayı bekliyordu. Ama hiçbir zaman varış noktasına ulaşamadılar. İnsanlık hala bekliyor. Bu uçuşun ardındaki sessizliği, bu gizemin izini sürdük. Belki bir gün cevaplar gelir. O zamana kadar bu hikaye gökyüzünde kaybolmuş bir sinyal olarak kalacak.